Herkese merhaba. Bugün sade muhallebi yapıyorum. Bunun için 1 litre sütüm var. Şöyle 6 yemek kaşığı şeker ekliyorum içerisine. 3,5 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ve 1 dolu yemek kaşığı da un ekliyorum. Hem pratik hem de böyle hafif lezzetli bir tatlı oluyor. Güzelce çırpıyorum, pürüzsüz bir hale getiriyorum eklediğim malzemeleri ve ocağımın altını açıp sürekli karıştırarak kıvam almasını bekliyorum. Bakın böyle göz göz oldu, kaynadı. Göz göz olmaya başladıktan sonra bir 4-5 dakika daha kaynatıyorum, kıvam almasını bekliyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Daha sonra içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilya ekledim. Erimeleri için onları da güzelce çırpıyorum. Daha sonra da kaplarımı porsiyonluyorum. Bu şekilde eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerden bu kaplarda toplam 4 kişilik çıktı. Eğer arttırmak isterseniz malzeme listesini aynı oranda artırabilirsiniz. Bu şekilde oda ısısında dinlendiriyorum. Daha sonra da dolaba kaldırabilirsiniz. Güzelce dinlendi, soğudu. Kıvamını da göstereyim size yakından. Bakın. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.